Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle beraber Monster Notebook'un Abra A beş V yirmi nokta iki fiyat performans oyun canavarı olan laptopunu detaylıca inceleyeceğiz. Aynı zamanda burada bir takım farklı render testleri de yaptım ve sonuçlar gerçekten çok şaşırtıcı. Performans bölümünde bunları sizlere detaylı paylaşacağım. Şimdi isterseniz gelin videomuza başlayalım. Öncelikle her zaman olduğu gibi aşağıya bir link bırakıyorum arkadaşlar. Buradan cihazı güvenle satın alabilirsiniz eğer cihazı satın almak isterseniz. Evet, şimdi gövde özellikleriyle incelememize başlıyoruz. Klasik bir Monster Notebook'la karşı karşıyayız aslında. Yine her zaman olduğu gibi o canavar logosu kapağın arkasına konumlandırılmış. Sade ve şık bir tasarıma sahip. Tek bölgeli R G B klavye aydınlatması cihazın oyuncu karakterini yansıtıyor aslında ve aynı zamanda uygulaması üzerinden renkleri değiştirebiliyorsunuz. Farklı renkler buraya atanabiliyor ve aynı zamanda farklı kademelerde de yine yanabiliyor. Laptop genel olarak fazla süslemelerden kaçınılmış, gayet sade bir yapısı olduğunu söyleyebilirim. yirmi üç milimetrelik bir kalınlığa ve aynı zamanda iki kilodan hafif bir ağırlığı olması sayesinde taşınabilirlik konusunda iyi bir noktada olduğunu söylemek istiyorum. Günlük kullanımınızda sırt çantanızda rahat bir şekilde taşıyabilirsiniz bence. Bir ağırlık yapmayacaktır. Gayet mantıklı bir ağırlığı var. Kasa malzemesine baktığımız zaman burada sert plastik kullanılmış arkadaşlar. Malzeme kalitesi güzel. Yani laptopa böyle elinizi değdiğiniz zaman hissiyatını beğendiğimi söylemek istiyorum ve aynı zamanda laptopun ekranın bağlandığı menteşeler de gayet sağlam çalışıyor. Laptop incelemelerinde değindiğim bir diğer nokta ise biliyorsunuz laptopun kapağı tek elle açılabiliyor mu? Evet arkadaşlar, denge konusunda başarılı. Ekranı tek elle açabiliyorsunuz. Evet, şimdi ise gelelim laptopun ekranına. on beş nokta altı inçlik Full H D çözünürlüğünde I P S bir panele sahip olan bir ekranın bizlere sunulmuş burada. Ekranın yenileme hızı yüz kırk dört hertz. Özellikle hızlı aksiyon oyunlarında ve rekabetçi F P S oyunlarında çok akıcı bir deneyim sağlıyor. Yüksek tazeleme oranı sayesinde görüntüler pürüzsüz, tepki süresi de oyuncular için fazlasıyla yeterli diyebiliriz. I P S panel olması renklerin canlı ve görüş açılarının geniş olmasını sağlıyor. Ekran mat bir yapıya sahip. Böylelikle özellikle dışarıda böyle kurgu ya da oyun vesaire oynarken herhangi bir şekilde parlama olmaması da gerçekten kritik ve önemli bir nokta. Ekranın renk doğruluğuna geldiğiniz zaman böyle çok profesyonel seviyede eğer kurgu ya da böyle baskı vesaire yapmıyorsanız sizi tatmin edecek bir renk performansı olacağını söyleyebilirim. Film izleme, oyun oynama vesaire bunlar için gayet ideal bir ekran çözünürlüğü ve aynı zamanda renk doğruluğu bulunuyor. bin seksen çözünürlük R T X kırk elli ekran kartı için ideal olduğundan oyunlarda yüksek kare hızlarına ulaşmak için bu ekran kartı daha doğru bir seçenek olmuş. Ekranın parlaklığına geldiğimiz zaman ise burada kapalı ve aynı zamanda böyle hani, e, ev içerisinde vesaire bir problem yaşamazsınız. Yine aynı şekilde ofis ortamlarında falan. Ancak dışarı çıktığınız zaman yoğun güneş altında kalırsanız eğer burada ekranın parlaklığı size biraz kısık gelebilir. Bunun da altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Ama bu yine de çoğu kullanıcı için bir problem olacağını düşünmüyorum. Çünkü zaten çoğumuz genelde ofiste kullanıyoruz. Gerçi demin de bahsettiğimiz gibi mat bir panel olduğu için yine burada yansımaları azaltıyor. Ancak çok yoğun güneş altında biraz Parlaklık problemi yaşayabilirsiniz. Evet, gelelim laptopun oyun performansına. Oyun kısmında içerisinde Intel Core i beş on üç bin beş yüz H işlemci bulunuyor ve on üçüncü nesil bir işlemci bu. on iki çekirdekten oluşuyor. Nvidia GeForce R T X kırk elli altı gigabayt G D D R altı ekran kartı da yine burada cihazın içerisinde bizlere sunulmuş ekran kartı olarak. Bu ikiliye baktığımız zaman ise bin seksen p çözünürlüğünde oyunlar için bence ideal bir performans cihazı olmuş. Böylelikle yani yüksek, böylelikle yüksek çözünürlük beklentisi olmayan kişiler için fiyat performans bir çözüm aslında bu laptop. R T X kırk elliye baktığımız zaman burada çok yüksek bir güç sınırına sahip aslında. Ekran kartı yüz on beş watt temel ve on iki wattlık da bir Dynamic Boost ile beraber toplamda yüz kırk watt'a varan bir güçle çalışabiliyor. Bu sayede muadil birçok laptopla kıyaslandığı zaman oyun performansı daha yukarıda. Ve aynı zamanda bunlar sayesinde de kırk ellinin potansiyelini tam anlamıyla kullanmış oluyoruz ve bazı noktalarda R T X kırk altmış sistemlere yakın kare hızlarını görmek mümkün kılınmış. Tabii yüksek performansın bedeli olarak da bir fan sesi mevcut arkadaşlar. Burada cihazda özellikle böyle çok zorlayıcı oyunlar ya da zorlayıcı render işlemleri yapıyorsanız fan muhakkak çalışıyor. Tabii ki bu da eğer böyle ses konusunda hassas bir oyun oynuyorsanız burada muhakkak kulaklıkla bir oyun oynamanız gerekiyor. Daha iyi bir ses deneyimi için.
Evet, şu anda sekiz K render alıyorum ve yaklaşık böyle bir iki dakika oldu başlayalı. İşte fan sesi bu şekilde arkadaşlar.
Laptopun soğutma kısmına geldiğimiz zaman ise burada Monster gerçekten iyi bir iş çıkarmış. Bununla ilgili olarak zaten render testlerinde yapmış olduğum ısınma testlerini sizden bahsedeceğim ama performansı gayet iyi ve çok dengeli bir şekilde soğuyor burada laptop. Bunun altını çizelim ama burada demin de söylediğimiz gibi arka planda çalışan fanların gücü gerçekten kuvvetli. Nvidia'nın yeni nesil oyun deneyimlerini de burada yaşayabiliyorsunuz arkadaşlar. D L S S üç buçuk desteği sayesinde uyumlu oyunlarda yapay zeka destekli yüksek, yüksek, yapay zeka destekli yükseltme ve kare oluşturma ile performans ciddi şekilde yükseliyor. Örneğin ağır grafiklere sahip bir oyunda ışın izleme yani Ray Tracing'i açtığınız zaman kare hızınız düşüyorsa D L S S devreye girerek görüntü kalitesini koruyup F P S'i yükseltebiliyor. Böylece hem yüksek kalite grafikleri hem de akıcı bir oyun oynayışı bizlere sağlayabiliyor. Abra A beş V yirmi nokta iki özel bir ayarla geliyor aslında. Bu özel ayarın adına da Monster Control Center'dan ulaşabiliyoruz. Office, oyun ve Turbo olmak üzere üç tane farklı performans seçeneğini burada bizlere sağlamış Monster Notebook. Klavyenin üzerinde özel bir tuş da bulunuyor. Laptopu açıp kapattığımız tuşun yanında bir tuş var. Modlar arası geçiş yapabiliyoruz. Burada ihtiyacımıza göre sistemi daha sessiz, daha serin ya da maksimum performans modunda kullanabiliyoruz. Sadece ders çalışacağız veya internette gezineceğiz. Office modunu alıyoruz. Böylelikle gereksiz güç tüketimini aşağıya alıyoruz. Ve aynı zamanda diyelim ki yüksek oyun oynayacağız. Turbo modunu alıyoruz o zaman da. Böylelikle cihazın maksimum performansını alıyoruz arkadaşlar. Yani bu bakımdan gerçekten başarılı bir laptop olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi her zamanki render testlerimize bir gelelim isterseniz. Burada şaşırtıcı Sonuçlar var ama tabii ki bunu kıyas kısmında anlayacaksınız. Şimdi ilk olarak her zaman olduğu gibi Full H D'de on altı dakikalık bir videoyu render aldım ve burada cihazı güçte, yani elektriğe bağlıyken aldığım render sürem bir dakika elli yedi saniyeydi. Sonrasında cihazı pilde, yani elektrikten çıkardığımda ise üç dakika beş saniyeye yükseldi. Yani burada tabii ki pil ile güç arasında belirli bir fark olduğunu söylemek istiyorum. Bir sonraki testimde ise dört K yüz yirmi F P S'lik beş dakikalık bir videoyu render aldık. Burada elli dokuz saniyede render işlemimizi tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki testimizde her zaman olduğu gibi sekiz K otuz F P S'teki RAW bir bir dakikalık videoyu işlemekti. Burada da renderımızı sekiz dakika elli beş saniyede sonlandırdık. Şimdi burada her zaman olduğu gibi bu zamana kadar incelediğim tüm laptopları buraya bir ekran görüntüsü olarak koyuyorum. Siz de videoyu durdurarak çeşitli bir kıyaslama yapabilirsiniz. Gerçekten güzel bir performansı olduğunun en büyük kanıtı oldu bu testler. Ve her zaman olduğu gibi Photoshop'la da altmış iki adet elli megapiksellik RAW fotoğrafları J P E G'ye dönüştürdüm. Bunun da süresi yaklaşık olarak bir dakika elli yedi saniyemizi aldı. Bunun da kıyaslamasını buraya koydum. Şimdi ısınma ve fanda başarılı bir performansı olduğunu söylemiştim. Şimdi ondan da bahsedelim sizlere. Burada yaptığım testler var. Testleri yapmadan önce bilgisayarı standart şekilde kullandım. Yani yormadım. Sadece uygulamaları kurdum vesaire. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Bu sürede laptopun sıcaklığı maksimum otuz sekiz dereceydi. Tüm render işlemlerini yaptıktan sonra sekiz K render'ın ortalarındayken kırk dört nokta beş dereceye yükseldiğini söylemek istiyorum. Bu da bence gayet dengeli bir yükselişti.
Şu anda sekiz K render almaya devam ediyoruz. Yaklaşık üç dakika kaldığını gösteriyor. Şöyle bir sıcaklık testi yapayım istedim. Sıcaklık testinde gördüğünüz gibi şu anda laptopun en sıcak alanı yaklaşık olarak kırk beş derece bandında diyebiliriz. Mesela şu yeşil alanlara baktığımız zaman otuz iki bandında, şöyle şuralar otuz sekiz. Ee, en, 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 en sıcak alan tam böyle ortası gibi düşünülebilir. Herhalde işlemciler vesaire orada konumlanıyor. Onun dışında şöyle dışarıya verdiği <laughs> havanın bile gördüğünüz gibi buradan çıkışların vermiş olduğu alanlar bile gördüğünüz üzere orada bir şey olmasına rağmen sıcak havadan kaynaklı olarak, e, oradaki sıcaklığı da bizlere gösteriyor. Durum bu şekilde sıcaklık testinde de.
Şimdi ise laptopun fiziksel özelliklerine devam edelim isterseniz. Klavye kısmına geldiğimiz zaman burada tam boy bir klavye var. dört kademeli bir aydınlatması var. Işık gerçekten kuvvetli. Tuşlar arasındaki mesafe güzel. Yazım hissiyatını beğendim. Ancak ben numpad'e alışkın olmadığım için daha biraz daha dar geldi bana. O bunun da alışması biraz vakit alıyor. Ama sonrasında belirli bir kas hafızası oluştuktan sonra rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda numpad ve ok tuşları arasında hiç mesafe yok. Yani biraz daha mesafe bırakılabilirmiş açıkçası. Klavyenin ses performansına gelin hızlıca bir bakalım. Hemen altında tabii ki trackpad var. on bir buçuğa yedi buçuk santimlik bir trackpad'imiz burada bizlere sunulmuş. Böyle ortadan ikiye böldüğünüz zaman üst taraf dokunmatik, alt taraf ise tıklanabilir bir yapıya sahip. Bana alt taraf biraz fazla sesli gibi geldi. Gelin onun da bir testine bakalım.
Hoparlörler kısmına geldiğimiz zaman ise burada Monster bizlere iki adet iki wattlık hoparlör sağlamış. Bu arada Monster aynı zamanda Sound Blaster Studio diye bir uygulamayla beraber bir işbirliği yapmış. Buradan da çeşitli ses ayarlarınızı, equalizer ayarlarınızı ya da önceden belirlenmiş ses ayarları yine yapılabiliyor. Beğendiğiniz bir ayarı buradan değiştirebiliyorsunuz.
If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna change, I can help you out. I can help you out. I can help you out. I can.
Giriş ve çıkışlarına baktığımız zaman ise bol bol giriş ve çıkış bulunuyor. Cihazın sol ve sağ taraflarında toplamda dört adet U S B bağlantısı mevcut. Bunlardan iki tanesi U S B üç nokta iki birinci jenerasyon tip A, bir tanesi ise U S B iki nokta sıfır tip A, bir tanesi de U S B üç nokta iki ikinci jenerasyon tip C standardında. Tip C portuna baktığımız zaman ise burada sadece veri iletimini desteklediğini belirtelim. Yani DisplayPort görüntü aktarımı veya Power Delivery ile şarj imkanı burada bizlere sunulmamış. Yani tip C ile burada bir harici monitör bağlamak isterseniz ne yazık ki kullanamıyorsunuz. Ancak hızlı bir S S D bağlamak isterseniz o zaman bağlanabiliyor arkadaşlar. Bunun da altını çizelim. Harici ekran ve görüntü aktarımı kısmında ise laptopta H D M I iki nokta bir çıkışı bulunuyor. Bununla beraber dört K bir monitöre ya da televizyona bağlayıp altmış hertz yenileme hızına ulaşabilirsiniz. Ve aynı zamanda daha da güzeli iki K çözünürlüğüne kadar yüz kırk dört hertz yenileme oranında destekliyor bu H D M I. Böylelikle uygun bir gaming monitörle yüksek kare hızlarında da oyun deneyiminizi yaşayabiliyorsunuz. Hemen devam edersek R J kırk beş bir gigabit internet portu bulunuyor arkadaşlar. Böylelikle oyun oynarken hani interneti Wi-Fi olarak değil de kablolu olarak kullanmak isterseniz kablolu olarak da kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda kablosuz kısımda da Wi-Fi altı desteğiyle beraber geldiğinde altını çizelim. Ses giriş çıkışlarına baktığımız zaman ise üç buçuk milimetrelik bir combo jack var. Yani tek yuva üzerinden hem kulaklık hem de mikrofon bağlantısı yapılabiliyor. Monster'ın bir içerik üreticileri için ürettiği bir laptop vardı. Ona baktığımızda micro S D kart girişi vardı. Orada eleştirmiştim ben Monster'ı. Ancak bu laptopta full boyutta bir S D kart okuyucu bizlere sağlanmış. Önemli noktadan bir tanesi diyebiliriz. U S B iki nokta sıfır hızında bir aktarım hızı olduğunu söyleyebilirim. Ve kutu içerisinden çıkan güç adaptörünü bağlayabileceğimiz bir elektrik girişi de bizlere sunulmuş. Laptopun pil performansına geldiğimiz zaman ise bu laptopun içerisinde dört hücreli altmış iki watt saat kapasitesine sahip bir pil bulunuyor arkadaşlar. Günlük ofis işleri, ders notları vesaire almak için gayet başarılı. Yani böyle bir kullanımda dört beş saatlik bir pil performansını bizlere sağlayacaktır. Ancak siz tabi burada oyun oynadığınız zaman ya da hani böyle render vesaire aldığınız zaman muhakkak güce bağlayarak bu laptopu kullanmanızı öneririm. Böylelikle hem maksimum performansı alacaksınız. Bunun zaten testlerini, karşılaştırmalarını yapmıştık. Hem de aynı zamanda pil problemi yaşamayacaksınız. Halihazırda kutunun içerisinden bayağı büyük bir adaptör çıkıyor. Bu adaptör yardımıyla laptopunuzu kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda tabii bu ofis modu vesaire, hani demin bahsetmiştim ya turbo mod vesaire. Burada güzel bir nokta daha var. Nvidia'nın gelişmiş Optimus teknolojisi sayesinde ihtiyacınız olmadığı noktalarda burada R T X kırk elliyi devre dışı bırakıp Intel'in entegre grafik birimine geçiyor. Bu da böylelikle pili daha da verimli bir şekilde kullanılmasını sağlıyor arkadaşlar. Böylelikle hani demin bahsettiğimiz oyun modundan ofis moduna aldığınız zaman bu işlem gerçekleşmiş oluyor. Ve klasik olarak tabii ki bir Monster Notebook aldığınız zaman burada iki yıl bir garanti geliyor. Bu iki yıl garantinin üzerine ise ömür boyu bakım garantisi var arkadaşlar. Bu gerçekten çok kritik. Laptopunuzu alıyorsunuz, istediğiniz zaman burada ömür boyu ücretsiz bir şekilde bakım yaptırtabiliyorsunuz. Ömür boyu bakım garantisi ise şunları kapsıyor aslında. Monster'ın yetkili servislerinde iç temizlik, termal macun yenileme, periyodik bakımların ücretsiz yapılması anlamına geliyor diyebiliriz. Böylelikle cihazın ömrü çok daha uzun oluyor ve çok daha verimli bir şekilde kullanmış oluyorsunuz. Bu da özellikle laptoplarda, telefonlarda, diğer aldığı, satın aldığımız tüm cihazlarda ve planlı bir eskitme söz konusu. Ancak Monster bunu yaparak büyük bir farkındalık yaratıyor ve aynı zamanda sürdürülebilirlik konusunda da farklı bir noktaya taşıyor kendisini. Evet arkadaşlar, dilim döndüğünce sizlere Monster Notebook'un Abra A beş V yirmi iki nokta sıfır laptopunu tanıtmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.